Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Kapışma Ligimizin en efsane El Pesico'nun 21. haftasına hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Armut gücü. Donma numarası mı yapıyor?
Sen hala liderle nasıl konuşulduğunu abi ama ayıp ediyorsun ha.
Gençler, boom dedik, gol ekranımız geldi ve görmüş olduğunuz gibi 20. haftayı Emrecan lider kapattı. 1 puanla balamala penaltılarda falan yenerek ama 5 puanlık farkı kapatıp geldik. Ben artık Prime modunu açıyorum. Ben artık son 4-5 haftaya girdik gençler. O yüzden bütün gücümle oynayacağım ve artık şampiyonluğu göğüsleme vakti diyoruz. Kaç like bekliyoruz Keltoş?
35.000.
Gençler 35.000 like yardırın ve yorumlara da bol bol şiirlerinizi bekliyorum, şampiyonluk şiirlerinizi. Bugünkü şiirimiz Ahmet Selim Özçelik'ten. Hazır mısın Emrecan?
Bakalım ne kadar boş yapmış.
Anca momentumla lidersin. Ümidi Prime'ını açınca kamera kapalı izlersin. 9 gücü olmamak için yatıp kalkıp dua edersin. Muslera'ya tokatçı dersin ama Donnarumma'nın 5 attığını hemen unutuverirsin. Nasıldı kardeş?
Şiiri beğendim. Beğendin mi sen bu şiiri?
Bayıldım.
Tamam.
Bütün gerçekçiliğiyle böyle efsane gerçek bir şiirdi. Gençler şiirlerinizi yorumlara bol bol bekliyorum. Skor tahminlerinizi de yorumlarınıza bol bol bekliyorum.
Bir Ahmet'i sırasına oturtuyoruz.
Puan durumunu yeterince gördünüz ve boom dedik, gol ekranımız geldi gençler arkadaşlar. Roberto Carlos, Messi sürgünden geri döndü. Şu an yanıp böyle kuduruyorlar şu an, açlar. Kaka bebesinin kanına açlar. Ve rakibimizde de Ronaldo, Lewandowski, Zico geri döndü. Emrecan, Zico geri döndü bu arada, onu oynatabiliyorsun artık.
Yok sağ ol.
Ve gençler Emrecan takımında gördünüz. Haydin maça. Ve gençler şampiyonların mekanı. Son 4 hafta futbol nasıl oynanır öğretme mekanındayız. Şaplak yuvamızdayız.
Gel.
Artık 8 gücünün ümitlerini, taraftarlarının bütün hepsinin ümidini bitireceğiz gençler. Ronaldo'dan efsane çalımlar. Ronaldo gidiyor, bıraktı şimdi. Levent vurdu.
Lan Levent ne yapıyorsun ya?
<gasps> Ve alıştığımız Emrecan'ın her maç 1-0 öne geçmesi olayı olmadı.
Tag Life'ı geçiyoruz.
Bu bir işaret mi?
Ne işler Santra'ya sen başladın la.
Ama hep öne geçiyordun, sonra kaybediyordun. Bugün öne geçmeden kaybedeceğim.
Oo. Yani sen 7 kişiyi bile yenemiyorsun abi.
Pavard!
Sen böyle rakipsin.
Arnold'dan sonra orada Prime açık değildi.
Sen böyle kötü bir rakipsin böyle.
Şu an Prime açık. Şu an.
Böyle kötü bir rakipsin.
Şu an artık istediğin gibi gel.
Arkadaşlar sizin bu Ümit abiniz var ya, Ümit abiniz.
Oha! Messi pasını verdi. Embo'ya gelmedi. Vieira.
Arkadaşlar bu Ümit abiniz var, 7 kişiyi yenemiyor.
Arkadaşlar orada Prime modunda oynamıyordum. Böyle eğlencesine oynadım.
Gıcık mı kaptı şu an bana?
Yo. Şimdi Lewandowski pas geldi.
Oha!
Tokatçı.
Yok.
Gerçek tokatçı. Kaleci durdurma.
Şakacı seni.
Evet gençler, noob gücü hızlı başladı. Ama biz ne hızlı başlamalar gördük.
Kara gücü seni.
Sonra 3-4-0'dan geri döndük. Şimdi Ronaldo. Ronaldo aldı. Verdi pasını. Beckenbauer'dan hata gelir mi? Yaşlılar mekanı.
Emekli olmuş oyuncular geri getirmişler parasızlıktan geçti. Şimdi pasımızı verdik Ronaldo. Ronaldo gidiyor. Ronaldo da verdi pasını. Xabi Alonso, Xabi Alonso, Xabi Alonso, Xabi Alonso verdi pasını ve golazo.
Beleşin vücut bulmuş halisin sen.
Ümidi Babo man.
Sen beleşin vücut bulmuş halisin.
Boom.
Bunu unutma. Tamam mı?
Şu bir. Böyle çalım manyağı yaparız. 8 gücünü.
Nerede çalım tam olarak?
Bakın şurada yine penaltı pahasına kaydı ama dua etsin ki penaltı olmadı.
Beleşin vücut bulmuş hali.
Şu <laughs> Gel lan kaka bebesi. Al. Al.
Oha!
Kırarım kakanın bacaklarını. Geçen maçta kırdım. Gençler sahanın kenarından maçı izledi. Noob. İşte bu. Fofana uçtu, alamadı.
Ya Ronaldo.
Pavard pasını verdi. Xabi Alonso. O da bıraktı Messi. Ankara Messi'den Ndidi. Ndidi'den şimdi Neymar. Neymar'ı arada hoplattılar. Aldık onu. Selamun aleyküm kardeş. Lan!
Aleyküm selam baba.
Dondurma derler benim adıma. <laughs> Aslanım benim be. Beleşe yemedik. Oha. Öldük hocam orada. Fofana geçir oğlum bir tane. Oradan onu hayatta atamaz.
Ya Ronaldo bak. Lan dua et PES 2019 oynamıyoruz.
<laughs> Gençler upuzun diktik. İndir Ronaldo'cum diyoruz. Şimdi Ankara Messi'de. Ankara Messi verdi pasını Neymar.
Ya ver şu topu ya. Ver şu topu ya.
Neymar da bıraktı Embo. Embo da bıraktı. Hocam faul yok mu diyoruz. Oynayın diyor hakem. İnatla oynayın diyor.
Cücenin boyu yetmiyor.
Kral topu aldı. Affetmedi. Şimdi dondurma upuzun gönderdi.
Beko var.
Ronaldo indir diyoruz. İndiremedi. Ndidi Vieira'nın oğlu.
Vieira'nın babası.
Kaka'dan bir tane patlatıp alıyoruz. Şimdi Pavard gönderdi. Hocam orada faul var. Sonra verirsin, biz şimdi bir golü atalım. Embo. Maldini Armudu bize hayatta yetişemez. Pasımızı verdik. Ronaldo. Ne oldu la?
Topa vurmayı bilmiyor senin Ronaldo'nla.
Evet gençler, upuzun bir orta geldi. Fofana.
Al abi alır o topu.
Xabi Alonso.
Ver lan şu topu.
Embo. Embo verdi pasını, şimdi Ronaldo gidiyor. Ronaldo topu koparır. Ronaldo gidiyor. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo çekti topu. Verdi pasını. Golazo.
Sen böyle goller atar mıydın?
Adamın aklını alırım bebe.
Sen böyle goller atar mıydın?
Yedin mi çalımını?
Sen böyle goller atar mıydın?
Ya, yedin mi?
Bak bak bak, soğukkanlılığa bak, soğukkanlılığa bak.
Abanacağım sandın değil mi? <laughs>
Düşündü. Harbiden yani şu an hayatının ilk golünü attın.
Adamın oğlum Prime'ı açtık işte, Prime'ı.
Hayatının ilk golünü attın abi, tebrik ederim.
Prime'ı açmış bir ümididen tir tir titreyeceksin. Kardeşliğimiz bitti son 4 hafta artık.
O zaman gel. Kardeşliğimiz bitti lafını duyduysam gel.
Gel.
Gel. Bunu demeyecektim bana.
Gençler Fofana gönderdi şimdi upuzun.
Ezeli rekabet, ebedi dostluktaki ebedi dostluğu kaldırıyoruz artık.
Son 4 hafta tabii kaldıracağız.
Allah Allah, sadece ezeli rekabet mi bundan sonra?
Aynen öyle. Artık işin içinde araba var, kupa var, gurur var.
Gel o zaman. Vallahi araba fiyatları da artmışken sana onu bir aldırayım ya.
Haydi beyler haydi. Biz de para bol baba alırız.
Gel.
Ronaldo. Şimdi pasımızı verdik. Bıraktık Messi. Messi de oynadı Ronaldo. Çok güzel geliyoruz Dombrayla. Ronaldo bıraktı Neymar. Haydi Neymar. Ve free aldık hocam.
Hocam vurdu kaleye ama. Kaleye vurdu.
Kaç metre? Oo çok güzel bir nokta. 34. Reis sever. Gençler 34 metre. Roberto. Nasıl ya?
Bitti mi? Bitti mi?
Ve gençler bizde oyuna Haaland ve Rummenigge girdi. Yorumlarda çok istemişsiniz abi Rummenigge'yi oynat özlüyoruz diye.
Oo.
Ben de sizlere Rummenigge'yi aldım.
Oo.
Neymar bıraktı şimdi Rummenigge. Rummenigge bıraktı. Makina.
Muslera.
Makina. Penaltı hocam. Aha. Top alıyoruz. Aşırtıyoruz. Aa! <laughs> Kırmızı hocam. Kırdı ayağımı.
Sana öyle gol attırmam. Sana öyle gol attırmam. Çok sinirli oldum.
Kırdı ayağımı.
İşte bu.
İkinci sarıdan kırmızı geliyor Armut Beckenbauer.
Ya yine boş attım ben ya.
Şuna bakar mısın ya? Çüş.
Gol müydü sence?
Evet aşırıyordum üzerinden. Evet Roberto Carlos. Ah çok doldurdum ya.
Za. Za.
Üf.
Hadi oğlum yapabiliriz. Yapmadığım bir şey değil.
Gençler çok doldurduk.
Biz 7 kişiyle yendik Şaplak City'yi.
Haydi Araujo. Rume bastırın beyler. Ndidi bana bir gol sözüm vardı aldı. Şimdi verdi aradan upuzun pasını Haaland. Haaland da gönderdi şimdi Rume.
Van Dijk.
Van Dijk indirdi. Haydi beyler haydi. Zico Armudu verdi pasını, topu aldık Ndidi. Ndidi de bıraktı hocam, faul var orada. Nasıl yok hocam ya? Kaka ver şu topu ya.
Alabiliyorsan al.
Öf.
Alabiliyorsan al.
O işte bu be.
Aa! Top patladı ya.
<laughs>
Ya var ya bunu atsam çevirmiştim ya.
İşte bu. Roberto Carlos.
Ya cüce bir git. Cüce bir... Cüce'nin.
Şuna geçir oğlum bir tane. Aman indirme indirme indirme, sarın var senin. Ya olamaz böyle bir şey ya. Yediğimiz kontraya bak ya.
Inzaghi. Inzaghi.
Ve gençler 2-1 oluyor, dakika 68. Hiç sıkıntımız yok.
Orada inanılmaz kaçırdık. Nerede bizim sağ bek Pavard Armut'u?
10 kişiden yeneceksiniz.
Ve haydi bakalım. Ve gençler durum 2-1'e geldi. Haydi bakalım. Pasımızı verdik şimdi Haaland. Kick-off boost deneyeceğiz. Haaland bıraktı Rummenigge. Rummenigge oynadı. Bruno Fernandes de bıraktı. Haaland topu çekti önüne. Haaland verdi pasını içeriye.
Era.
Armut.
Inzaghi.
Muslera abandı.
Kaka.
Ndidi. Fofana bırakıyoruz. Oha ama hocam ya. Ayıp ya. Lan oğlum. Ya hocam lütfen ne faulü ya.
Çıldır.
Oğlum faul yok diye. Evet gençler, topun başında Rivaldo, Armudu. Baraj. Uç Fofana. Çık oğlum onun üstüne. Dakikalar 73. 2-1 üstünüz. Sakiniz.
Ah. Hiçbir şey yok.
Hocam offside.
Ya hocam boşaltma hoca.
Oha şuna bak.
Cüce bozuyormuş tersine.
Şurada offside değilse artık ne diyeyim ben.
Nerede Prime bana 9 atacak ümidi?
Gençler Haaland'a upuzun gönderiyoruz. İndir Haaland. Bruno. Bruno pasını verdi şimdi Haaland.
Ya ver.
Haaland. Haaland geçti. Haaland içeriye giriyor.
Ya ver şu topu ya.
Verdi pasını Rummenigge.
Muslera.
Offside'ingen. Ama zaten onu da çıkarıyordu. Lan nasıl bir reflekstir o ya.
Muslera refleksi derler. Inzaghi Kaka'yı indirir.
Hadi Fofana patlat. Bruno Fernandes. O da bıraktı. Rummenigge oynadı. Tekrar Rummenigge'yi göreceğiz. Ne oluyor aga?
Ne var abi, ayağına dokunduk sadece ya.
Öldüm la.
Ya 10 kişi olmasam var ya.
Evet gençler, o zaman topun başına bir kırmızı Neymar geçsin. Aa manyak bak. Orta açtım içeri biliyor musun?
Kaka.
Ya orta açtım içeri, adam şut çekti ya.
Rivaldo boşaltma, helal Kaka be. Hakkan ayağa. Savaşçı Kaka, savaşçı.
Hadi beyler. Gönder dondurmacım. İndir Rume. Haaland offside miydi lan? Aha bizde o.
Allah.
Şimdi topu aldık. Bruno Fernandes. O da verdi pasını Rummenigge. Rummenigge de bıraktı Robson.
Artı 6.
Robson topu şöyle çekti. Robson içeri girecek.
Davis çok güzel aldı. Artı 6 verdi hakem. Alphonso Davies'e çıkıyoruz. Rivaldo'ya verdik pasımızı. Rivaldo gidiyor.
<laughs> Aa, çok iyiydi. Rivaldo Armudu. Şimdi Robson içeri doğru girecek kral. Robson giriyor. Verdi pasını. Yeter lan.
<laughs> Niye tekme atıyorsun adamla?
Allah Allah. 90 artı 3 kaldı geriye.
Robson gitti. Ha, gitmemiş lan.
Muslera indirin beyler. Vieira bıraktılar, şimdi aldık o topu Robson. Robson gidiyor Robson. Haydi Robson. Durma Robson. 95'te verdik pasımızı şimdi Rummenigge. O da bıraktı arkadaşlar Bruno Fernandes, onun pası Neymar. Neymar da bıraktı şimdi. Rummenigge içeriye oynadı ve adamın ipini çekeriz. This is Ümidi man. 38 pas ve gol. Ne oldu bebe? 3'ün birini aldın mı? <laughs> Ve gençler maç bitiyor. Boom. İnanılmaz paslı futbol, ölüm pasları, bütün goller çok şık gollerdi gençler. Son golümüzde bile 7-8 pas yaptık. Bu gün Emrecan da çok güzel oynadı. Muslera kalesinde devleşti. İnanılmaz çıkarttı yine. Ama kazanan taraf, maçı koparan taraf biz olduk. Kırmızıyı kendi gördü. 10 kişi kaldılar. Haydin bingo'ya. Ve gençler şu an Keltoş'un oyun ekranını görüyorsunuz. Kimi koruyorsun?
Kaka.
Sol bek.
Pogba.
Ya nereden buluyorum bu noob'ları ya?
İyi la abi Pogba iyi la.
Vieira'yı istiyordum ben ya.
Başka ne derdin?
Sol forvet.
Lewandowski.
Çöp. Gençler Pogba siliniyor ve 3 puanımızı alıyoruz. Böylelikle şimdiden lider olduk. Puan farkı 1'di. 2 puan öne geçtik. Ama daha bu bizim için hiçbir şey gençler. Şiirlerinizi bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum. Emrecan'ın Kandıra Pusu'da oraya da kapışmalar bol bol geliyor. Orada da şov yapacağız. Buraya koyduğum videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.